Yaşamayı çok seven iki papatya. Son zamanlarda canlarını yakan biri. O kadar kırmış ve üzmüş ki. Artık o iki papatya ölmek istemiş. Biri bizi dalımızdan koparsın, yoksa solup gideceğiz derlermiş hep. Ah benim güzel papatyalarım. Bir gece ansızın geldim apar topar yanınıza. Sizi dalınızdan koparmaya gelmiştim. Sizi canlandırmak istemiştim. Ben nereden bilebilirdim ki o enkazın sizi solduracağını? Uyuyan güzellerim, hayattaki tek servet ve varlıklarım. Sizi koparamadım o iğrenç yerden. Sizi çekip alamadım o nalet yerden. Ne olur ablanızı affedin. Ne olursa olsun, iki elim kanda da olsa gelirim dedim ama o gün gelemedim. Yetişemedim. Ne olur affedin beni, cennet kuşlarım.